Şimdi burada bir şey daha var.
Evet.
Yani zaman daraldığı için konularda söz verdiğimiz gibi gitmek istiyorum. İlahi adalete girelim istersen. Çünkü sen buraya giriyordun.
Evet. Aynen. Aynen.
Şimdi ilahi adalet o zaman şunu soracağım. Burası çok çok can alıcı bir yerdir benim için. Çünkü şunu hiçbir zaman kabul edemedim açıkçası. Ya işte hani onun, yani benim hiçbir şeyim yok, sorumluluğum yok. Başıma gelenden o kişi sorumludur. Onun cezasını Allah verir.
Evet.
Yaklaşık bize hep aynı
Bir de versin diyoruz yani bir de aynı zamanda da. Ve görmek istiyoruz.
ya da ilahi adalet tecelli eder. Şimdi ben şu soruyu soruyorum.
Hı hı.
Biz kendi bilinç dışı tarlamıza ektiğimiz tohumun meyvesini yerken ilahi adalet gerçekleşmiyor mu acaba? Orada da ilahi adalet kendimize yaptığımız, ektiğimiz tohumun meyvesini yemek suretiyle kendini gerçekleştiriyor olabilir mi?
Çok güzel.
Bir kişi kendine acımıyor, üzülmüyor. Kendi için en güzelini, en değerlisini layık bulamıyorsa farkında olmadan, herkes ister bunu bilinçli de bilinç dışında böyle alışmışsa ya da açlığını tamamlayabilecek bir tarafı görüp diğer tarafları devre dışı bırakıp gözünü karartmışsa, ya bu kişi de buradan ilahi adaletin sonuçlarını almayacak mı? İlahi adalet nedir? Güzel dostlar, ilahi adalet insanın ruhundan bütünlüğe doğru tecelli eder. Yani siz ruhunuza nasıl davranırsanız dünyanın da size cevabı öyle olacaktır.
Evet, tabii bu bakış açısına bakmak birazcık zor. Çünkü hani bizim öğrendiğimiz düşünce sistemi suçlu bulmak ve kendi bizim haricimizde herkesin suçlu olduğuna inanmak ya bu şekilde bir büyütüldük diyeyim. Yani bu zamana kadar böyle bir düşünce sistemi vardı. Şimdi ise her şeyin belki de olan şeylerde bizim payımız olduğunu kabul etmek insana ağır geliyor. Evet, bence de yani ilahi adalet çok iyiydi senin söylediğin cümle.
Yani
Yani şu an bitti, kapatalım bence. <laughs> Daha da sorum yok.
<laughs> şimdi burada başka bir şey daha var bak.
Evet.
Şurayı da yadsımıyor, yani pas geçmek istemiyorum.
Hı hı.
İnsan ruhu sevgidir. Tamam mı? Ve sevginin her zamanki formülü şudur. Bizim sevgi diye tanımladığımız şey egosal sevgi değil. Gerçek öz sevgiden, yani kainatın mayasından bahsediyorum. Kainatın mayası ve bizim mayamız dediğimiz sevgi müsbet ve menfi, yani negatif ve pozitif kutupların birbiri içindeki vuslatı ve kavuşması anlamında, yani nötr bir enerjiden bahsediyoruz. Şimdi Artı olan taraf fazlaca ağır bastığı zaman diğer taraf onu dengelemek için açığa çıkacaktır.
Hı
Yani insan ruhu naif, insan ruhu güzel, insan ruhu temizse bir insan bir başkasına kendi nefsani ihtiyaçları yüzünden veya kendi kusurları sebebiyle zarar verdiğini düşündüğü anda zaten kendi terazisine ağırlığı yüklüyor. Tamam. Çünkü Allah insanı yaratırken, yaratıcı diyelim hani, yaratırken insanın özüne kodladığı şey iyilik, güzellik değil mi?
hı.
Canlılık, dirilik, şefkat, sevgi. Ama bu koşulsuz şey bir sevgi. Nasıl söyleyeyim? Yumuşak bir sevgi.
Hı hı.
Şimdi biz ne olursa olsun o yazgıdan getirdiğimiz kültür etkisi, çevre etkisi, inançlar, mesela çok şiddet görülen bir ailede büyümüş bir çocuğun içinde öfke vardır. O öfkeyi ne yapacaktır? İleriki dönemlerde gidip birilerinin üzerine yansıtmak suretiyle çok kuvvetliyse bu öfke maalesef insanlık için faydalı olmayacak, aksine zarar verici bir rolde olacaktır. Şimdi böyle bir roldeki bir varlık bir insanı öldürdüğü zaman, bir insanın canına katlettiği an itibariyle ya da bir insanın malına katlettiği andan itibaren ruhunda bir sızı oluşur. Hani bu bir cümle vardır. Katil her zaman kurbanın cenazesinin, mezarının yakınlarında bir yerdedir mutlaka.
Geri döner.
Çünkü o teraziye kaydedilmiş olan yük bizim çok bilinç dışı olarak kaydettiğimiz bir şey.
Hı hı.
Çünkü bizim program ona göre yazılmış. Fakat bilinçli taraf diye düşündüğü otomatik o zarar verme tarafı içindeki öfkenin yansıtması olduğunu bilmediğinden dolayı sanki yaptığı şeyi haklı olarak görüyor olabilir bilinçli olarak. Şimdi orada ilahi adalet işte bir şekilde dünyaya nasıl yansıdıysa ondan da geri bildirim aynı şekilde alacağını gösteriyor. Yani ya içinde yanacak, kavrulacak ya da yaşadığı olaylar neticesinde bu ders temizlenmek üzere bir karşılık bulur.
Hı hı.
Ama burada şunu gözden kaçırmamak gerekli. İlahi adaletin kime tecelli edeceğine biz karar veremeyiz. Bunu söyleyebilirim.
O zaman mesela şöyle bir soru sormak istiyorum. Zamanımız da daralıyor ya tam bu konularla ilgili olarak. Kaderde tekamülün yeri nedir? Yani bizim kaderimizde. Tekamül edeceğimiz son nokta hani o belli midir?
Şimdi insan,
Mertebesi olabilir ya da bu tekamül edecek, bu edemeyecek. Hani var mıdır kaderde yerimiz?
tamam. Şimdi insan yaratılırken Yelda
Yeri. Hı hı.
bir rızıkla, bir nasiple yaratılır.
Hı hı.
Bunun anlamı şu. Bazılarımız maddi zenginlikle rızıklandırılır.
Hı hı.
Bazılarımız da manevi zenginlikle rızıklandırılır. Ve dünya üzerinde o maddi zenginlik üzerinden tekamül ederiz.
Hı hı.
Şimdi çok yüksek maddi zenginlikle rızıklandırılmış bir bireyin kendi iç manasına dönüp bakması çok kolay bir şey değil. Ancak başına bu maddi gücü kaybettiği anda bir şey idrak eder ve dur bir dakika ben ne yapıyorum der.
Hı hı.
Öbür türlü dünya yaşamında ihtiyaçlarını karşılıyorsa, yemesi içmesi tamsa, evi, barkı, arabası, çoluğu, çocuğu her şey varsa insan hiç dönüp şuna bakmaz.
Hı
Ya bir dakika ben kimim demez. Şimdi bu tip insanlar hayatta her şeyi kolaylıkla elde etmeye alıştıkları için maddi açıdan bir şeyleri yerine koyabilme gücünü daha bilinç olarak farkındalık düzeyinde kendilerini fark etmekle değil, mutluluğu genellikle dışarıda arayarak geçirebilirler veya bakış açıları daha farklı olabilir, inanç sistemleri farklı olabilir. Bununla birlikte manevi zenginlikle donatılmış bir kişi de temelde ihtiyaçlarını karşılayacak, karnı doyacak kadar rızkı vardır. Orada da yine gayret koyup ortaya o rızkını maddi anlamda kendi manevi gücünü, kendi içsel yolculuğunu yaparak kendinde yakaladığı o tohumun meyvesini insanlığa sunarak yaşamını idame ettirebilir.
hı.
Ve her an biz aslında içimizde kendimizi gerçekleştirmenin o kuvvetini, içsel gücümüzün kuvvetini yakaladıkça ortaya koyduğumuz hizmetle ve faydayla hayatın bize geri bildirimi olan rızkı alıp yaşamımıza gayet güzel, mutlu ve huzurlu bir şekilde devam edebiliriz. Diğer taraftan ama bizim için o maddi gücü yüksek olanlar da aynı zamanda farkındalığımız anlamında çok değerlidir. Mesela iyiyi kötüden, kötüyü iyiden bilirsiniz. Güzeli çirkinden, çirkini güzelden bilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi fakirliği zenginlikten, zenginliği de fakirlikten biliriz. Dolayısıyla bir olmadan diğeri olmaz. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Kurumsal hayatta çalışırken maddi anlamda hakikaten çok donanımlı ve çok fırsatlarım önümdeyken ruhsal anlamda kendimi iyi hissetmiyordum. O maddi gücü aşıp o maddi gücün etkisini ortadan kaldırabilmek için bir takım radikal kararlar alma isteği ve mecburiyetinde kaldım. Çünkü hayatım cehenneme dönüşmeye başlamış ve neredeyse bedensel hastalıklarım yüzünden hayatımı kaybedebilme ihtimaline kadar gelmiştim. Bu yüzden Yaşadığım hem özel hayat hem sosyal hayat hem içsel dünya diyelim. Hani dışarıda her şey herkese çok güzel görünüyor da içeride yaşadığınız şeyleri insanlar bilmiyorlar. Dolayısıyla ben orada mücadele etmekten yorulmuş ve bitmiş, tükenmiş haldeydim. Yani bir 15-20 sene önceki Gamze'nin fotoğrafını koysak, şimdiki Gamze daha genç, daha diri, daha enerjik duruyor. Tükenmişti orada. İşte dolayısıyla o aşama benim yazgımı tekrar gözden geçirip yeni kararlar almamı sağlayarak hayat yolculuğumun değişmesine vesile oldu. Bir taraftan da şu vardı. Bugünkü yaşadığım hayat, bugünkü farkındalık, bugünkü yaptığım şey, ilim yolculuğu vesaire. Bir tarafta da potansiyel olarak orada benim kaderimde duruyor.
Tohumun içinde saklıydı.
Evet, kaderde duruyordu. O olasılığı kullanabilme farkındalığı ve tercihini bir takım zorluklarla yüzleşerek yapmak seçimini gerçekleştirdik. O zaman şu var. Bu yolculukta bir varış yeri yok. Bu yolculukta her an yeniden yeniden yeni baştan doğabileceğimiz imkanlar var, olasılıklar var. Kaderin yol ayrımlarında biz hangi yola doğru yol ayrımına girersek bizi alıp o yol ayrımı hoş geldin, gel seni buradan şimdi diğer taraflara bağlayayım diye hizmet ediyor zaten. Dolayısıyla burada niyet çok güzel, çok önemli bir şey.
Hı hı.
Siz eğer kendinizi anlamaya, kendinizi bilmeye, fayda yaratarak hem keyif alarak hem de yaşamınızı idame ettirmeye niyet etmişseniz hayat o yol ayrımından sizi karşılayıp hop hadi gel bakalım. Önüne de şunları koyuyorum. Sen şimdi bunları değerlendirirsen gidebilirsin. Ha, benim o radikal seçimlerden sonra kolay bir yaşantım mı oldu? Hayır, olmadı. Maddi zorluklar yaşadım. Belki 8 sene boyunca süründüm. Kapılar kapandı yüzüme. Hastalıklarla mücadele ettim. Parasız kaldım. Birçok insanın yargısına, ithamına maruz kaldım. Bunların hepsi benim kendi içsel dünyama bakmamı, yeniden yeniden öğretilerimi gözden geçirmemi, inançlarımı gözden geçirmemi ve varlığımdaki hakikatin, o ilahi kudretin, ilminin elimden her an tuttuğunu, koruduğunu ve güvendiğini öyle olaylar yaşayarak idrak etmek nasip oldu ki şimdi kendimce işte buradan ne aldıysam paylaşmak.
Hepsi tohumu büyütmeye sebep oldu diyebilir miyiz?
Neyi canım?
Hepsi tohumu büyütmeye, fidan olmasına sebep oldu aslında.
Evet, evet. Dolayısıyla donanımınızı yani insan sürekli kendini geliştirmeli, insan sürekli beynini diri ve canlı tutmalı, okumalı, araştırmalı, yeniden yeniden bir şeyler üzerine koymalı. Yani bir sürü insan sertifikanın, diplomanın peşinden gidiyor ama kendini farklı şeylerle geliştirmekten alıkoyabiliyor.
Hı hı.
Bunun yerine hayatı deneyimlerken öğrenmek, deneyim üzerinden bir insana bir şeyler anlatabilmek çok değerli. Ben şu anda şükrediyorum. Hani kader mi, yazgı mı neyse şu andaki hayatımda ne yaşadıysam şükürler olsun. Çünkü birçok kişinin duygularına tercüman olabilmek, görüşme yaptığım kişilerin hikayelerinde onların yaşadığı şeylerle ortak yaşanmışlıklar yakalayabilmek zenginliğine eriştirdi beni. Belki maddi anlamda karşılaştırma yaparsak birçok kişiye göre maddi imkanlarım yüksek olmayabilir veya geçmişteki kurumsal hayatıma göre olmayabilir. Bununla birlikte şu var. Maddenin hakimi manadır. Dolayısıyla manevi zenginlik ve mana zenginliği zaten sizi kuvvetlendirir, güçlendirir. O yüzden ben her zaman mana beni daha çekiyor.
Senin seçimin bu yönde oldu.
Evet, tercih bu tarafta. Ne kadar zorlasa da ne kadar beni mücadeleye götürse de orada alışkın olduğum bir anlama, kavrama isteği, yani içimdeki bir güç oraya doğru beni sürekli sürükler. Hep sorgularım. Hayatı sorgulayın.
Hı hı.
Sorgularken başıma gelen şeyin arkasında ben hangi katkıyı koyuyorum? Ben burada kimim? Ben hangi rolü oynuyorum? Bu rolü nerede öğrendim? Bir sürü soru sorarak lütfen kendimizi anlamaya çalışalım.
Evet, ben de buraya geliş amacımızın yegane kendimizi anlamak olduğunu düşünüyorum. Hepimizin işleri, mevkileri, parası, bedenimiz, her şeyimiz aslında son derece gelip geçici bir durum. Önemli olan bu sistemin içerisinde kendi özümüzü bulabilmemiz.
Ve şu var, bizim hayatta ilerleyebilmemiz için en en güzel yol, yolculuk, benlik algımızın o her şeyi ben yaptım noktasından çıkıp bu kainatın, bedenimin, yaşantımın, hayatımın da bir sahibi olduğunu hatırlamak, bu tevazu göstermektir.
Hı hı. Evet.
Hani evet katkımız vardır. Bununla birlikte benim idrakime gelen düşünceyi bana düşündürten bir kudret olduğunu da hatırlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ya burada yani külli irade her zaman burada duruyor. Cüzi irademle ben o külli iradeyle olan bağlantımı, köprüyü çok iyi kurmalıyım. Çünkü yazgı dediğimiz o hani otomatik olarak yaptığımız tercih ve seçimler ya da kendimize tekrar ettiğimiz olaylar içinden çıkabileceğimizi hatırlamamız gerekli.
Hı hı.
Bu da hep söylüyorum, hep burada da söyleyeceğim. Kendi varlığımızdaki kudretin ilmine tutunmaktan başka bir yolu yok.
Başka çaresi yok.
Bu da şu demek değil. Yani şimdi bazen bizi çok yanlış anlıyorlar. İlmin içerisinde yaşamak, Modern hayatı deneyimlerken aynı zamanda ilmi yaşamın içerisinde içselleştirerek yaşamayı da sağlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İnsan illaki herkesin inancı, herkesin hani manevi inançları her bireyin kendine göre saygı göstermesi gereken bir şey.
Hı hı.
Sadece yaşamın bir ilmi var. Bu ilmi iyi kavramak insanın hayat kalitesini, beden kalitesini, yaşam kalitesini çok güçlendiren ve yükselten bir şey. Bunu unutmamamız gerek. O yüzden önce bizim kendimizi nasıl algıladığımız, başkalarının gözünden kendimi nasıl görüyorum? Bu soru çok önemli. Kusurlu, sevilmeyecek, değersiz, işte şöyledir, böyledir bir sürü etiketler yapıştırıyorsak biz bunları çıkartmadığımız sürece tercihlerimiz değişmeyecek. Hatta davranışlarımız da değişmeyecek. Sadece yani tercih dediğimiz şey bir şeyi seçmek değil. Sergilediğimiz davranış da bir tercihtir. Ve bu da otomatik pilotta gittiğimiz zaman bizi sakin kalmamız yerde hırçınlığa ve gerginliğe, bırakmamız gereken yerde tutuklu kalmaya, ilerlememiz gereken yerde durmaya götürür. Bunun yerine kendimizi tutan prangalarımızı anlamak gerektiğine inanıyorum ve bunun bize bu yolculuk bizim hayata geliş amacımızdır.
Anlamaya niyet ederim.
İnsan bu yolculukta kendi huzurlu, iyi hissetme halini ve hayatı iyice hissetme halini, bak iyice hayatı hissetmek, iyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla, yukarısıyla, aşağısıyla iyice hissetmek. Hani benim başıma şu gelmesin, aman kapatayım kendimi şey gibi, hani
Hep iyi yerlerde olayım.
hep kafasına böyle kuma sokanlar vardır ya, ay görmeyeyim ben bunu, çöz, ya gerek yok ya, nasıl olsa benim rahatım yerimde. Arkadaşlar rahatınız yerinde de yarın başım 5 dakikada değişir bütün her şey. Yarın başımıza ne geleceği belli değil. Kafamızı kuma soktuğumuz takdirde o kumdan bizi çıkartacak bir sürü şeyle karşılaştırır. Ha, kimimiz de orada kalır, her şeyle karşılaşır, yine orada kalmaya devam eder. Onlara da saygı göstermek durumundayız. Yani bizim kimseye sen şöylesin, böylesin, bunu yapman lazım deme haddimiz yok. Saygı göstereceğiz. Her varlığın özünde kaynak aynıdır. Bu kaynak zaten kişiye yolu, rotayı, haritayı gösterir de o kişi görmek istiyorsa görür, görmek istemiyorsa orada yaşamaya devam eder.
Evet, saate bakıyorum ben. Galiba eğer 1,5 saatse 8 dakikamız var.
Bir dakikamız var. Hadi yorumları bir açalım bakalım nasıl bir program, ha?
Yorumları açalım.
Ne dersin?
Aynen, yorumları.